İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler yirmi yedi Mart Çarşamba'yı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Sivas'ta iki bin yirmi iki yılında yüzde on üç nokta sekiz olan toplam nüfus içindeki yaşlı nüfus oranı iki bin yirmi üç yılında yüzde on dört nokta bire yükseldi. altı yüz elli bin dört yüz bir kişinin yaşadığı ilimizde nüfusun doksan bir bin beş yüz on yedi kişisini yaşlı nüfus oluşturdu. Milliyetçi Hareket Partisi Sivas Milletvekili Ahmet Özyürek Esnaf Teşkilatı ile buluştu. Sivas'ın gelişmesi, kalkınması için tüm imkanları seferber ettiklerini belirten Özyürek, derdimiz her zaman Sivas oldu dedi. Sivas Perakende sebze halinde tesbih satarak geçimini sağlayan yetmiş yaşındaki Hasan Arslan, enflasyon ve hayat pahalılığından dolayı geçim konusunda zorlandığını dile getirdi. Peki tesbihten aldığınız kazançla kendinizi geçindirebiliyor musunuz?
Kendimi doyuruyorum, başka yok. Öyle ekmeğimi alıyorum işte, başka yok.
altmışıncı Kütüphaneler Haftası Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde düzenlenen programda kutlandı. Vali Yılmaz Şimşek'in de katıldığı programda Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız Bir Dünya Kitap konulu söyleşi gerçekleştirdi. Sivas Sporlu taraftarlar Karagümrük maçının saatinin iftar saatiyle çakışması nedeniyle Türkiye Futbol Federasyonu'na tepki gösterdi. Taraftarlar maç saati yirmi otuza alınsın, Türkiye Futbol Federasyonu sesimizi duymuyor mu dedi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.